Merhabalar değerli izleyenler. Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurucuda kalan son kapya biberle hazırlamış olduğum güzel bir tarifi paylaşacağım. Hem dondurucudaki biberleri değerlendireceğim hem de nefis bir tarifi sizlere sunacağım dilimin döndüğü kadar. Umuyorum ki daha önce hazırlayanlar lezzetini biliyorlar. Hiç daha önce bu tarifi denemediyseniz kesinlikle denemeniz gereken lezzetlerden birisi olduğunu düşünüyorum. beş tane orta boy kapya biber kullandım. Saplarını aldım, çekirdeklerini temizledim ve detaylı tarife başlıyorum. Temizlediğim kapya biberleri dörde bölerek doğrayacağım. İrili ufaklı hiç fark etmez. Dondurucudan çıkartmış olduğum için benim kullanmış olduğum biberler daha çabuk pişecek. Tamamen yumuşacık oluncaya kadar pişirmeniz gerekiyor biberleri. yedi diş sarımsak kullandım. Sarımsakları da doğruyorum. Sarımsağı doğrama işlemi bittikten sonra pişirmeye geçtim. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağını tavaya aldım. Sonrasında sarımsağı ekledim. Neden sarımsağı bu aşamada ilave ettim? Sarımsak piştiği zaman hangi tarifte kullanırsanız kullanın sonrasında koku yapmaz. Önce sarımsağı pişirdim, sonra kapya biber ekledim. Eğer ki tariften fazla fazla yaptınız, kavanozlara koydunuz. Kesinlikle sarımsağı piştiyse haftalarca kalsa koku yapmaz buzdolabında. Kapya biberi orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Ara ara kontrol ediyorum dibine sarma yapışma olmasın diye. Tekrar kapağını kapatacağım. Pişirmeye bırakacağım. Tamamen yumuşayıncaya kadar pişecek kapya biber. Kapya biber pişti. Yaklaşık otuz dakika orta ateşte kapya biberi pişirdim. İçerisine tuz ilave ettim. Yarım tatlı kaşığı tuz miktarını kontrol ekleyin. Benim eklediğim tuz miktarı tuzsuz yiyenlere fazla gelebilir. Ilık kıvamdaki sarımsaklı biberi kaseye ekledim. Üzerine lor peynir ilave ediyorum.
beş yemek kaşığı kadar lor peynirini kaseye aldım. Pul biber, kimyon, kekik ekledim. bir tatlı kaşığı dolusu pul biber, yarım tatlı kaşığı kekik ve kimyon ilave ettim. Sonra bir blender yardımıyla çektim. Bu kıvamı aldı, görüyorsunuz. Sonra servis tabağına aldım. Özellikle kahvaltıda kızarmış ekmekle nefis giden bir tarif oldu. Günün her saatinde tabii ki çayla beraber hemen acıktığınız zaman kavanozlara doldurup sonrasında çıkartıp ekmeğe sürüp sürüp yiyebilirsiniz. Ben akşam yemeğin yanına meze salata olarak hazırladığım bir tarif. Siz dilediğiniz vakit pişirebilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi kahvaltıda gün içerisinde nefis giden bir lezzet. dört dal maydanoz doğradım. iki yemek kaşığı kadar ceviz içi. Önce ceviz içini serpiştiriyorum. Siz dilerseniz hazırlamış olduğunuz tarifin içerisine de karıştırabilirsiniz. Ben üzerine döktüm. Sonrasında maydanoz. Maydanozu da aynı şekilde kabın içerisinde karıştırıp sonrasında servis edebilirsiniz. Bu tarif özellikle köftenin yanında şahane gidiyor. Bunu belirteyim. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. En sevdiğim bölüm olan tadım aşamasına geçeceğim. Yemelere doyamadığım güzel bir lezzeti daha sizlerle dilimin döndüğü kadar paylaşmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Detaylı tarife açıklamadan ulaşabilirsiniz. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.